Herkese merhaba. Ben Yeditepe Üniversitesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Işıl Zeynep Turkan İpek. Bugün bu videoda sizlere bölümümüzle ilgili aslında en çok merak edilen, aday öğrencilerin de sıkça sorduğu sorular çerçevesinde bazı bilgiler vermek istiyorum. Üç ana başlıkta aslında toplayabiliriz bugünkü videomuzun konularını. Birincisi tabii ki Fransızca. Çokça sorulan sorulardan biri bu. Fransızcanın önemi, neden Fransızca okumalıyım bu bölümü? Fransızcayı kolay öğrenebilir miyim? Hiç bilmeyen öğrencilerimiz için Fransızcayı öğrenmek kolay olur mu? Ve lisans derslerini takip etmekte herhangi bir zorluk çeker miyim? Birinci ana konumuz aslında Fransızca çevresinde olacak. İkinci konu daha çok yine aday öğrencilerimizin bize sorduğu bölümün iş imkanları. Mezun olduktan sonra neler yapabilirim? Bölümde ne tip dersler alabilirim? Bu dersleri pratik iş hayatına nasıl adapte edebilirim? İş imkanlarımız neler? Staj ve iş hayatında mezunlarımız nerelerde çalışıyor? Gibi bir ikinci başlığımız olacak. Bir üçüncü başlıkta aslında diğer bir önemli konu uluslararası ilişkilerimiz. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünün yurt dışıyla olan ilişkileri, anlaşmaları, farklı bölümlerle, yurt dışındaki farklı üniversitelerin farklı bölümleriyle anlaşmaları var mı? Nasıl yurt dışı imkanları var? Biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Birinci konuyla başlamak istiyorum. Dediğim gibi neden Fransızca? Bu bölümü neden Fransızca okumalıyım? İngilizce varken, farklı üniversitelerde, farklı dillerde varken, Türkçe'de varken neden ben bu bölümü Fransızca okumalıyım? Birinci sebebi tabii ki Fransızca uluslararası geçerliği olan dillerin başında geliyor. Bildiğiniz gibi bir diplomasi dili. Özellikle de uluslararası örgütlerin, uluslararası camianın birçok uluslararası örgütünde temel ikinci dillerinden biri İngilizce ve Fransızca. Dolayısıyla gerek bu dili konuşanlar, gerek Fransız tarihi ve kültürünü bilmeniz ve bunun bilinmesi çerçevesinde Fransızca her zaman önemini ve güncelliğini korumaya devam ediyor. Neden Fransızca okumalıyım diye sorduğumuzda ise İngilizce tabii ki günümüzün bir gerçeği. Artık İngilizce bilmeden dünyaya adapte olmak, analiz etmek, yeni güncel gelişmeleri takip etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla İngilizceyi asla yadsımadan cebimize koyarak biz burada ikinci bir dilin öğrencilere katkı olarak sunulmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla günümüzde dünya vatandaşı olabilmek için dediğim gibi uluslararası camiayı, gelişmeleri ve aktüeliteyi takip edebilmek için iki yabancı dilin bilinmesi gerekmektedir. Bu artık bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler öğrencileri olarak özellikle de <clears throat> teorik çerçeveyi bildikten sonra pratik Gerçekliklerin analiz edilmesi, dünyanın takip edilmesi ve dünyada olup biten siyasi ve uluslararası ilişkiler dengelerinin takip edilebilmesi için Fransızca bu anlamda çok çok önemli. Tabii ki İngilizcenin önemini yadsımadan Fransızcanın da ikinci bir dil olarak öğrencilerimize çokça katkıda bulunduğunu hem iş hayatlarında hem akademik hayatlarında bunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla başta da söylediğim gibi çeşitli uluslararası örgütlerin ve diplomasinin dili Fransızca olduğu için Fransızca bilen öğrencilerin buradaki farkındalığı ve farklılığı her zaman öne çıkıyor. Dolayısıyla herkesin üniversite okuduğu, herkesin artık benzer bölümleri de okuduğu ve bu bölümlerden eğitim aldığı ve herkesin İngilizce bildiği bu rekabetçi dünyada Fransızcanızla aslında diğer öğrencilerden veya diğer bu bölümü okumuş olan kişilerin önüne geçeceksiniz ve onlardan farklılaşacaksınız. Dolayısıyla Fransızca size bir artı sağlayacak. Başkalarından ayrışmanız, rekabet ettiğiniz diğer kişilerden farklılaşmanız açısından Fransızca bir artı sağlayacaktır. Fransızcayı hiç bilmeden gelenler ve tabii ki Fransızcayı bilerek gelenler var bölümümüze. Fransızcayı bilerek gelenler Fransızca dil seviye tespit sınavına girdikten sonra yeterli düzeyleri olduğunda, B1, B2 düzeyinde olduğunda doğrudan bölüme başlayabiliyorlar. Fakat Fransızca bilmeyen öğrenciler nasıl öğreneceğiz ve bir yılda bunu tamamlayabilir miyiz kuşkusunu da taşıyorlar. Çoğunlukla Türk eğitim sisteminde de İngilizce eğitimiyle yabancı dilin altyapısı oluşturuluyor birçok okulda, birçok lisede. Dolayısıyla bu altyapıya aşina olarak gelen öğrencilerimizin başka bir dil öğrenimleri de yine aynı derecede kolay oluyor. Dolayısıyla İngilizceye hakim olun veya olmayın veya az hakim olun. Az da olsa bir İngilizce altyapınızda olduğunda Fransızcayı bir yılda öğrenmeniz hiç zor olmayacaktır. Hazırlık programı zaten yoğun bir Fransızca eğitimine sahip olduğu için ve hazırlık programında sadece ve sadece bu dili öğrenmek üzerine bir eğitim alacağınız ve bunun üzerine konsantre olacağınız için Fransızcayı bir yılda öğreneceksiniz. Hiçbir zorluk yaşamadan. Ayrıca zaten bu bölüme başladığınızda da Fransızcanızı destekleyecek, Fransızcanızı, akademik Fransızcanızı kuvvetlendirecek Fransızca dersleriyle yine 2-3 dönem daha devam ediyor olacaksınız. Dolayısıyla Fransızca bölümünün hazırlık programının da doğrudan bölüme bağlı olması da büyük bir avantaj burada. Dolayısıyla hazırlıktaki hocalarınız da sizi bölüm derslerine ve bölümdeki hocalara ve bölüm derslerine hazırlayarak devam edecekler hazırlık programında. <coughs> Özür dilerim. Dolayısıyla hazırlık programını başarıyla geçtikten sonra lisans seviyesinde Fransızcayı takip etme, lisanstaki Fransızca dersleri takip etme konusunda herhangi bir zorluk çekmiyor öğrencilerimiz. Tabii ki burada hocaların da desteği, Fransızcanın anlaşılmayan noktalarında bazı konularda İngilizce ve Türkçe desteklerle birlikte lisans derslerinizi de çok kolay bir şekilde takip etmeniz mümkün.
Dolayısıyla Fransızcanın önemi hem uluslararası alanda hem diplomasi alanında hem de bu konuya vakıf olmak için eğitim görecek olan siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler uzmanları olarak mezun olacak sizler için Fransızcanın çok önemli bir artı olduğunu altını çizmem gerekiyor. Lisans derslerimize geldiğimizde de Türk Dili, İnkılap Tarihi gibi genel kültür dersleri dışında hukuk dersleri ve Türkiye, özellikle de spesifik olarak Türkiye bağlamındaki dersler dışında tüm derslerimizin Fransızca olarak işlendiğini söylemek istiyorum. Fransızca ile ilgili olan kısmı bu şekilde tamamlayabilirim. İkinci olan konu az önce de söylediğim gibi bölümün iş imkanları. Bölümün çok farklı alanlarda iş imkanları sunduğunu biliyoruz. Mezunlarımızdan biliyoruz. Mezunlarımızı takip ettikçe bu konuyu daha da geniş bir şekilde algılayabiliyoruz. Dolayısıyla bir devlet ve kamu tarafı var bu işin çalışma alanı olarak. Bir taraf ise tabii ki özel sektör. Bakanlıklar başta olmak üzere çeşitli kamu kuruluşlarında, bunun yanında özel sektörde, bankalarda, reklam ajanslarında ve farklı uluslararası şirketlerde öğrencilerimiz ilgi alanları doğrultusunda çalışma imkanı buluyorlar. Fransızcanın geçerli olduğu şirketlerde ise çok daha kolay bir şekilde diğer rakiplerinden sıyrılıp öne geçebiliyorlar. Öğrencilerimizi iş hayatına hazırlama konusunda ise en önemli iki katkımız aslında zorunlu olan, programın içerisinde zorunlu olan tez ve staj dersleri. Tez dersinde öğrenciler seçtikleri bir konuda derinlemesine bir çalışma hazırlıyorlar. Bu çalışmalar gerçekten öğrencileri iş hayatına hazırlıyor. Staj ise <clears throat> yine öğrencilerin seçtikleri kurumlarda yapmaları gereken zorunlu stajlar. Bu da öğrencilerin mezun olmadan önce bir iş alanını, bir iş sahasını deneyimlemelerine destek veriyor. Dolayısıyla evet, staj ve tez derslerimiz zorunlu ve mezuniyet koşullarının en başında geliyor. Bunların zorunlu olmasının dediğim gibi en önemli nedenleri öğrencileri iş hayatına, iş hayatındaki raporlamalara, iş hayatındaki analiz yöntemlerine ve gerçekten doğrudan iş hayatını yerinde deneyimleme imkanı sağlamak. Son konumuz ise başta da belirttiğim gibi yurt dışı ile ilişkiler. Bölümümüzün Fransızca olması sebebiyle Fransa ile çeşitli ilişkilerimiz ve anlaşmalarımız var. Bu ilişkilerin bir tanesi Erasmus çerçevesinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla 10 tane Fransız üniversitesi, 3 tane ise Balkan Üniversitesi ile anlaşmalarımız Erasmus çerçevesinde mevcut. Balkan üniversitelerinde de yine gittiğinizde eğer bu üniversiteleri tercih ederseniz Fransızca eğitiminize devam ediyorsunuz. Dolayısıyla gerek dil, gerek alan, gerek kişisel tecrübe bakımından Erasmus'a gitmeyi, tüm öğrencilerimizin Erasmus'a gitmesini, bu programa katılmasını bölümün bütün hocaları teşvik etmektedir. Fransa ile diğer bir ilişkimiz ise AUF dediğimiz Frankofon üniversiteler arasındaki ilişki ağı. Dolayısıyla Fransız üniversitelerinin bağlı olduğu bu ajansla doğrudan bir işbirliğimiz var. Bu işbirliği bize neyi sağlıyor? Bu işbirliği bize çeşitli staj, festival, değişim programları, burs olanakları gibi imkanlar sağlıyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz daha lisans seviyesindeyken çeşitli staj imkanlarından, Fransa'da olabilen veya Fransızca konuşulan başka ülkelerdeki stajlardan yararlanma, bu ülkelerde düzenli olarak düzenlenen, her sene düzenlenen festivallere katılma, bu festivallerde hem yabancı dillerini yani Fransızcalarını güçlendirme hem de uluslararası cemiyetin bir parçası olma, dünyanın dört bir yanından gelen öğrencilerle bir arada bulunma imkanı sağlıyorlar. Dolayısıyla AÜF'in bize sağladığı işbirliği imkanlarından da öğrencilerimizi sonuna kadar yararlandırma konusunda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Uluslararası anlaşmalarla ilgili konuda kısaca böyle diyebilirim. Dolayısıyla bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilerimizin çoğunlukla aklında olan soruları cevaplandırmaya çalıştım. Fransızcanın önemi, bölümdeki derslerin Fransızca olarak takibi, iş imkanları ve uluslararası dünyadaki imkanlar olarak bölümün neler sağladığı, hangi katkılarda bulunduğu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.